Merhaba, bugün T R T'nin TABİİ platformunun çok ses getiren bir dizisini yorumlayacağım. Aslında TABİİ platformundaki birçok diziyi önceden deneme yanılma yöntemiyle izledim ama hiç videosunu çekmemiştim. Çünkü telif hakları konusunda onlar görüntü paylaşımında biraz daha sorun yaratabilir olur diye düşündüm. O yüzden hiç video çekmemiştim. GASSAL ölünce beni kim yıkayacak sloganıyla çıktığı için bayağı bir tepki topladı biliyorsunuz Twitter'da. O yüzden de aslında biraz daha yorumlanmaya ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bu video görüntülerden dolayı kaldırılırsa zaten farklı görüntülerle yine bu videoyu yeniden yükleyeceğim. Genel olarak konusundan bahsedeyim. Ölü yıkayan bir adamın kendi ölümünün ardından ne olacağını merak etmesi aslında konu. Teknik olarak bence çok büyük kusurlar var. Öncelikle bu dizi dram, komedi şeklinde geçiyor. Ama öncelikle hikaye akışı çok sağlam değil. Ne demek istiyorum? Sadece bir soru üzerine bütün bir on bölümü izleme motivasyonu bizde oluşmuyor. Ayrıca komik olan sahneler çok çok az. Hatta bölüm başına bir veya iki diyebilirim. Gassal olan Baki ne kadar yalnız hissediyor olursa olsun etrafındaki insanlar onu kolluyor ve kendi oluşturmak istediği yalnızlık aslında çok da yok. Sadece bir evlilik problemi var. Bu evlilik problemini de etrafındaki insanları yoklayarak deneme yanılma yöntemiyle anlamak istiyor. Ayrıca şu da var, yani GASSALLLIK mesleğini dışlanmış olarak gösterirken aslında teknik hatalar da var. Bir gassal öldüğünde başka bir gassal atanır veya yakında bir gassal varsa o görevi o kişi yapar. Şimdi herhangi bir köyde, kasabada bir gassal olmadığında oradaki ölü haftalarca bekleyecek diye bir şey yok. En yakınındaki kişi oraya yönlendirilir ve devam eder. Zaten ölüm de belli bir nüfusa oranla çok da sık olan bir şey değil. O sebeple yandaki köydeki gassalın gelmesi çok büyük bir problem de olmaz. Ayrıca hikayenin akışına hizmet etmeyen sahneler var. İşte Gassal'ın babasıyla tanışması. Babasıyla olan sahnelerin gereksiz uzunluğu ve hikaye akışında babasını bilmediğimiz dönemdeki bilgilerden farklı bir şey de görmüyoruz. Bence Selçuk Aydemir senaryoya biraz daha dahil olmalıydı. Belki de dahil olmuş hali budur ama senaryo ekibi başka olarak gözüküyor şu anda. İkinci sezon eminim ki gelecektir. Adım kadar eminim. Çünkü TABİİ platformu sıfırdan yüze fırladı bilinirlik olarak. Ayrıca Selçuk Aydemir ve ekibi aslında bu hikayeyi ikinci sezonda tamamlayıp hayallerindeki farklı bir diziyi yapacaklarını düşünüyorum. Bence bu dizinin ikinci sezonunu yapacaklarsa hemen yapsınlar ve bu platformdan yine başka bir dizi yapacaklarsa ona devam etsinler. Çünkü bu dizinin hikayesi çok da sıkmadan izlenebilecek bir hikaye değil. Tamam, ölümü anmalıyız. Ölümden korkmakla alakalı değil bu söylediklerim bu arada. İnsanlar ölümden korkmak veya işte kötü bir reklam olarak bunu lanse ediyorlar bu diziyi. Ama halbuki bence reklam normal bir reklamdı. Çok provoke edildi o reklam. Hani normal bir reklamdı. Ölümden bahseden bir dizinin ölümden bahseden bir reklamı vardı. Çok doğaldı. O yüzden benim size tavsiyem, benim puanım on üzerinden beş. O da gerçekten Ahmet Kural'ın mükemmel oyunculuğu, Selçuk Aydemir'in mükemmel bölüm finalleri yapması, hikayenin içi ne kadar boş olsa da içinin doldurulmaya çalışılıyor olması teknik açıdan çok güzel olabilirdi ama olmamış. Yine de güzel, berbat diyemem. Onun haricinde şans eseri bundan iki üç ay öncesinde GASSAL çekimleriyle karşılaştım bu arada. Benim bulunduğum ilçede hastane sahnelerinin bir kısmı çekiliyordu. Birkaç ay sonrasında bana etrafımdaki insanlar dizi filmleri çok sevdiğim için, reklamla uğraştığım için dediler ki böyle bir reklam var. Ölünce beni kim yakacak diye sen biliyor musun? Ben kafamda birleştirdim. O dizi bu, evet GASSAL şuydu. Gassal'ın çünkü çekimleri bir yıldan uzun süredir devam ediyor diye biliyorum. Hani hazırlık aşaması falan. Üzerine bir de birkaç ay öncesinde Gassal'ın çekiminin setine rastlaşmam. Üzerine bir de diziyi izliyor olmam. Değişik bir rastlantı oldu. İnşallah ikinci sezona daha daha güzel şeyler olur bu arada. Gassal'ı hikayesi geliştirilebilir. Belki içeriye birkaç farklı oyuncu ve hikaye katılabilir. Bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. En son bölüme bayıldım. Ama gelişme bölümleri, yani üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı bölümlerde sıkıldım. Genel olarak sıkıcıydı. Bitsin diye izlediğim çok, ııı, sahne, çok bölüm de oldu. Ama son bölümün, onuncu bölümün finaline bayıldım. O yüzden eğer çıtır çerezlik bir şey izlemek istiyorsanız izleyin. Ama bayıla bayıla izleyeceğim bir şey arıyorum diyorsanız zaten kanalımda o tarz öneriler de var. Dizi olarak da film olarak da onları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi seyirler.